Sevimli Fil Kent.
Merhaba çocuklar. Ben Fil Kent. Ve bugün parka gidiyoruz. Ve beraber parkta bulunan oyuncakları öğreniyoruz. Oley! Parkta oynamak çok zevkli, değil mi? Oo! Bakalım bu neymiş? İki tarafında tutunacak yerler var. Ve bakın bir yukarı bir aşağı gidiyor. Aa, ben biliyorum. Sen de bulabildin mi? Bu bir tahterevalli. Aferin. Yukarı, aşağı, yukarı, aşağı. Bu da neymiş? Bu galiba salıncak. En sevdiğim oyuncak. Salıncağa bayılırım. Harika, bravo. İleri, geri, ileri, geri. Oo, peki bu neymiş? Ha. Bu bir atlı karınca. Dönüyoruz, dönüyoruz, tekrar dönüyoruz. Yaşasın. Aa, şuna bakın. Bir at mı yoksa? Evet, yaylı bir at. Aa, bu da nesi? Kumda oynamak için bir kürek ve bir kova. Evet, kumda oynayıp kale yapmayı çok severim. Peki bu ne? <gasps> Bu da benim diğer favorim. Kaydırak. Hadi binelim. Hey! Hadi tekrar tekrar binelim. Hey! Acaba bu ne? İ, i, u, u, i, i. Aa, tırmanma oyuncağı. Evet, maymun gibi tırmanıyoruz. Çok eğlenceli. Peki çocuklar, sizce parktaki tüm oyuncakları bulabildik mi? Ne düşünüyorsunuz? Tebrikler! <laughs> Bu çok eğlenceliydi. Parka gidip oynamak için sabırsızlanıyorum. Hadi siz de gelin. Bugün çocuk parkı yapmayı öğreneceğiz. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Evet, ben çok heyecanlıyım. Bu çok eğlenceli olacak. Merhaba. Merhaba Pazartesi. Bakın çocuklar, bende ne var? Şuna bir bakın. Harika bir çocuk parkı yapmak için bir planım var. Evet. Öncelikle yerleri kaplayalım. Mükemmel. Şimdi de denizaltı kaydırağı için temel oluşturalım. Harika iş çıkardım Bay Dozer. Şimdi hepsini bir araya getirelim. Bu inşaat dozerleri çok iyiymiş. Woohoo! Mükemmel. Merhaba Pazartesi. Şimdi hoş bir manzara için denizaltı periskobuna ne dersin?
Ve işte oldu. Bravo. Şimdi de kaydırağın kenarlarını takalım. Tebrikler. Şimdi salıncağı getirelim. Mükemmel Bay Dozer. Teşekkürler. Şimdi de diğer salıncağı getirelim. Evet, teşekkürler. Bravo. Hey, işte pazartesi. Atlı karıncayı getiriyor. Uhu! Uhu! Ne kadar da hızlı. Peki şimdi ne var? Parlak yıldızlı oyun parkımız için harika yıldızlar var. Vay! Oynamak için sabırsızlanıyorum. Mükemmel oldu. Başardık. Herkese bravo. Sıkı durun. İşte kaydıraktan aşağı doğru gidiyorum. Hey! Hey, hey, hey! Hey, bu salıncaklar harika. Sanki uçuyor gibiyim. Bu hayatımın en güzel günü. Yaşasın. Benim çocuk parkım en iyisidir.
Yeni videolarımızı kaçırmamak için Sevimli Fil Kent kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sevimli Fil Kent.